Merhaba arkadaşlar. Bugünkü deneyimiz tarihte ölümle sonuçlanmış olan bir deney, sahte anne deneyi. Gelin birlikte göz atalım. Psikolog Harlow sevgi kavramıyla takıntılı bir hale gelmişti. Ancak bu takıntısı sevgi üzerine şarkı ya da şiir sözleri yazmak gibi bir şey değildi. Bu konu onu ruhen hasta durumuna getirdi ve 1970'li yıllarda maymunlar üzerine bu konuda etik olmayan birçok deney yaptı. 1905 Nova doğumlu, psikoloji tarihine yaptığı etik açıdan oldukça tartışmalı deneylerle adını yazdırmayı başarmış bir psikologtur Harlow. Gelişim psikologları uzun yıllar bebeğin bağlanacağı kişinin onun beslenme ihtiyacını karşılayan kişi olacağı fikrine odaklanmış, yani çocuğun kendisini doyuran kişiye karşı bağlılık geliştirdiğini düşünmüşler. Ancak 1971 yılında Harlow'un maymunlarla yaptığı bir çalışma süregelen bu fikri yıkıma uğratıyor. Harlow sadece beslenmenin bağlanmayı açıklamak için yetersiz kalacağı düşüncesinde. Nitekim çalıştığı laboratuvardaki rhesus maymunları ile yaptığı gözlemler bunu doğrular nitelikteydi. Gelin deneye bir göz atalım. Yeni doğmuş ve doğumdan sonra annesinden ayrılmış bebek maymunlar kafeslerinin altına serilen yumuşak havluya karşı tepki, tıpkı insan bebeklerinin oyuncak ayılarını beslediği gibi bir sevgi besliyordu. Harlow bu gözlemler sonucunda bir takım deneyler yürütmeye karar verdi. Deneyde iki çeşit vekil anne vardı. Biri tel ve metalden yapılmış soğuk, sert, metal tek bir göğse sahip ancak bu tek göğsünden süt verebilen bir anne. Diğeri ise süt vermeyen ama yumuşak peluştan yapılmış sıcak anne. Yeni doğmuş maymunlar biyolojik annelerinden ayrılarak bu yapay iki annenin olduğu kafese konuldu. Literatürde kabul görmüş teorilere göre yavrular süt verebilen anneyi kendi anneleri gibi görmeliydi. Ne de olsa anne bebek bağı açlık, susuzluk dürtüsünden kaynaklanan bir ihtiyaçtan doğuyordu. Başlangıçta yeni doğan maymunlar her iki vekil anneyle de ilgilenmeyerek çığlık çığlığa ve çaresizlik içinde gerçek annelerini aradılar. Ancak bir süre sonra acıktılar ve metalden yapılma süt veren anneye sokularak karınlarını doyurdular. Ne var ki süt veren vekil anne ile bağ kuramayacak kadar kısa sürdü bu yakınlık. Çünkü uyumak için ya da sadece kucağına oturmak için peluştan yapılma vekil anneye sokuldular. Bebekler yalnızca sütle yaşamaz diyordu Harlow. Birkaç gün sonra metalden yapılma vekil anneye sadece acıktıklarında yaklaştılar ve karınlarını doyurur doyurmaz da peluştan yapılma vekil annenin yanına giderek tüm zamanlarını orada geçirmeye başladılar. Sonuçlar Harlow'un beklediği yöndeydi. Bebekler yalnızca sütle yaşayamaz diyordu Harlow. Bu beklediğim sonuçtu. Emzirmenin önemini göz ardı etmiyoruz ama anne bebek arasında kurulan bağı açıklamak için yetersiz kalıyor. Bu bağ ancak anne ve bebeğin yakından bedensel temas kurmasıyla sağlanabilir. Kısacası Harlow sevginin bağlanmanın tat alma değil dokunma duygusuyla ilgili olduğunu vurguluyordu.
Deneyi çeşitlendirmeye karar veren Harlow ortama bir korku nesnesi eklediğinde bebek maymunların tepkisini ölçtü. Maymunların çok büyük bir bölümü korkuyla peluştan anneye sarıldı. Bunun üzerine bağlanma ihtiyacının yanında annesel güvenin önemine de vurgu yaptı ve başka bir varyasyon olarak bebek maymunları çeşitli uyaranların olduğu 12 metrelik bir odaya yerleştirdi. Peluş anneyle odada yalnız kalan maymunlar ilk etapta korkup vekil annenin yanından ayrılmasalar da daha sonradan etrafa keşfe çıkıyorlardı. Odada tek başına bırakılan bebek maymunlar ise parmaklarını emiyor, yere kapanıyor ve saldırgan davranışlar göstererek ağlıyordu. Deneylere maruz kalan bebek maymunlar ergenliğe girdiklerinde diğer maymunlarla çiftleşmeyi reddetti ve antisosyal davranışlar sergilemeye başladı. Nadiren ve zor da olsa çiftleşip doğum yapan anneler ise ya bebeklerini öldürdü ya da düzgün bir şekilde bakım sağlayamadıkları için bebekleri kendiliğinden öldü. Çok az bir kısmı ise yeterli düzeyde annelik yapabilmişti. Tüm bunların dışında Harlow'un etik açıdan çok fazla eleştirilmesinin sebeplerinden biri de sosyal izolasyon deneylerinde izole ettiği maymunların pek çoğunun depresyona girip kendilerini dış dünyaya kapatarak bir nevi intihara girişmeleriydi. Tüm eleştirilere rağmen Harlow'un maymunları nasıl sevebilirsiniz ki şeklindeki söylemi ise hayvan derneklerinin ayaklanmasına sebep olmuştu ve daha sonrasında hayvan deneylerine belli bir takım etik kısıtlamalar konmuştu. Sahte anne deneyimizin sonuna geldik. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın.